Her şeyin başladığı yere geldik. Burası bizim eski tarlamız. Neyse. Hepsi bir aşı içindi. Süper askerler için. Ama bunu öğrenen vatandaş bize karşı geldi. Ve milletimiz yıkıldı. Bazı arkadaşların benim için ruhunu feda ettiler. Hala onların ruhu bir yerde olduğunu düşünüyorum. Ama şimdi değil. Bu da yağmacıların bayrağı var. O iksir baştan aşağı bir yanlıştı. Doğudan yanlış ya olsun. Her şeyden yanlıştı. Bu da Arda Demirci'nin yeri var. En iyi zırhları o yapardı. Ondan iyisi yoktu. Bu da bu da kalkardı. Burada ise bize ihanet eden arkadaşımın evi var. Bize çok ihanet etti ama beni kurtarmak için kendini feda ettiler. Hepsi teker teker. Buraya geldiğimizde ise bu da onun kullandığı yer, antik portallarımız var. Kaç yıldır burada. Tahminine göre bilmiyorum, elli yıl geçmiştir. Belki de daha fazla. Burada ise bizim patikamız var. Her yere gidiyorduk. At arabaları, atlar. Her şey eskiden daha güzeldi. Ama onlar eskide kaldı. Bu da bizim pazarımız var. Ve benim ilk pazarımdı. Ticareti burada batlamıştık. Dört bin yandan gelen ülkeden medeniyetler hepsi buradandı. Bu da benim ilk arkadaşımın ihanet ettiği mızrak var. Biz ihanet ettiği için neyse. Bu da eski çağdan kalan zırhların satıldığı Aldı Usta'nın mekanı vardı. Buraya geldiğimizde şimdi ise burada bir şey anlayamazsınız değil mi? Aynen. Burada eskiden neler neler döndü. Hayal bile alamazsınız. Bu da depo elimiz vardı. En iyi konaklı yerdi. Ama o işi çok kötüydü. Süper askerler için üretilmemeliydi o. Baştan aşağı bir... <sighs> Anlatırken kafam çok ağrıyor. Bu da eskimiş köprülerimiz var. Köprü dediğimde anlarsınız yani.
Burada ise tatlı meyvelerin olduğu güzel bir eve geliyoruz. Evet, bu size güzel gelmeyebilir. Ama eski haline göre daha iyi. Şimdi eskiden kuşlar bile duyuluyordu. Şimdi ise karganın ötlemesinden bile başka bir şey yok. Şimdi burası benim evim. Evet, bu da büyü masası vardı. Şimdi ise yağmur alan bir yer. Aa, diyeceksiniz. Ne güzel bir yer. Aynen öyle. Bu da eski baltam duruyordu. Şimdi ise başka bir şey yok. Yukarı çıktığımızda aynı şeyler, aynı kütükler eskimiş, çürümüş yerlerden bir tanesi. Ve burada da tamamen görebilirsiniz. Eskimiş, çürümüş. Anlarsınız yani. Bu da bizim atalığımız vardı. İskelet bulmuştuk. O zaman devrimdi onlar. Nasıl bir devrim? Bu da bu evi siz aldırış etmeyin. Ev baştan aşağı bir yalan. Gör-, söylenenlere göre Polat Bey'in, Nightwolf'un yani, eskiden bir aşı yüzünden ruhunu fa-, feda etti. Feda etti ve bazı kişilere göre bazı kişiler dağın arkasında yaşıyor. Bazı kişiler ise o baştan yalandı. O iş bir zaman olmamış demişti. Ama Nightwolf onların hiçbirini dinlemedi.